Hoş geldin prensesim.
Hoş bulduk.
Bir dakika ya. Siz yanlış geldiniz galiba hanımefendi. Galiba birinci seçileceğiniz güzellik yarışmasına gidiyordunuz.
Doruk utandırma beni.
Bunda utanacak bir şey yok.
Doruk. Masa ne kadar güzel olmuş, eline sağlık.
Ellerimize sağlık Asiye. Birlikte yaptık çünkü. Ayrıca üstündeki de çok yakışmış. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bedenine tam oturdu ya, süper.
Benim değil, annemin çünkü.
Annenin mi? Doruk bana annenin tişörtünü mü verdin?
Evet. Ne olacak ki? Ha benimkiler bol gelir diye anneminkilerden verdim.
Ya tamam iyi de. Ne bileyim bir görse. Ondan habersiz evine girmişim. Sonra tişörtünü giymişim. Öyle dolanıyorum falan. Rezalet.
Korkma. Öyle bir şey olmayacak. Fırında makarna pişti. Bakalım.
Bakalım.
Aç bakalım. Evet.
Ay çok güzel kokuyor ya. Bence çok güzel oldu.
Hemen masaya geçip vuruyorum açlıktan. Daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Kim geldi?
Bilmem. Yani annemin olmadığı kesin de kim olabilir ki acaba ya? Anne.
Ne? Doruk ne yapacağım ben?
Allah Allah. Işıklar yanıyor evde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama dur bekle. Tamam bekle. Bir çözümünü bulacağım bekle.
Ama biraz hızlı bulman lazım çünkü annem birazdan bahçeden girecek.
Hah, anahtarım burada. Ay üşüdüm. Kapının arkasında anahtar bırakmışsın. Evde niye açmıyorsun Doruk?
Ya kapıyı açsam, Asiye ile böyle arkadaş arkadaş yemek yiyorduk desem.
Doruk! Oğlum!
Ya yok yok olmaz. Kadın çıkmış dışarı, ben de koştura koştura hemen gelmişim gibi. Bir de üstünde kadının tişörtü var.
Doğru.
Bu da annem.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Dur tamam bulacağım ben çözüm, bekle. Bekle.
Doruk!
Buldum. Ya biraz klişe olacak ama bahçeye çık.
Ne?
Ya sen al bunları. Gel bahçeye çık.
Doruk, dur.
Dur şunu giy, giy, giy bunu giy.
Allah Allah, niye duymuyor bu çocuk? Bir şey mi oldu? Ay başına bir şey mi geldi yoksa?
Alo. Anneciğim odamdaydım ya. Müzik sesi biraz açık kalmış da duymadım şimdi. Geliyorum tamam.
Of. Dondum oğlum. Niye açmıyorsun? Ay kapının arkasında anahtar var. Evin içinde ışık yanıyor. Belli ki evdesin. Vallahi başına bir şey geldi sandım. Korktum.
Yok anneciğim ya. Dedim ya işte odamdaydım. Müziğin sesini açmışım biraz ondan duymadım. Kusura bakma.
Oh, dondum dondum. Üşüdüm. İyi ki yakmışsın şömineyi. Ah.
Hem de yemek hazırlamıştım anneciğim.
Aa. Doruk. Hayırdır? Bir misafirin falan mı gelecek?
Yo anneciğim. Öyle özendim kendi kendime hazırladım bir şeyler.
Güzel yapmışsın. Aferin vallahi becermişsin sen bu işi.
Yani işte öyle videolu tariflerden falan baka baka anneciğim yaptım bir şeyler ya.
Aferin. E o zaman otur. Beraber yiyelim.
<laughs> Olur, olur anneciğim tabii eşlik edeyim sana.
Canım bak, her şey tamam. Servis kaşığını unutmuşsun.
Doğru söylüyorsun anneciğim. Anneciğim, sen dışarıda kalacaktın bugün. Ne oldu da öyle şey yaptın?
Ay vallahi kalamadım Doruk'cum. Kötü hissettim işte. Herkes gelmiş oraya çift çift. Böyle bir romantik takılıyorlar. İçim şişti vallahi. Güzelim yemeğin ortasında dedim aile hadi kalk kalk. Kalk gidiyoruz, beni evime bırak dedim. Geldim.
Mahkemede ne olduğunu sorabiliyor muyuz artık?
Yani sorsan da söylenecek bir şey yok. Yapamadım işte. Olmadı.
Olmadı derken?
İstemedim boşanmayı. Yani daha hazır değilmişim gibi geldi. İstemiyorum dedim. Hayır dedim, boşanmayacağım.
Anladım anneciğim. Babam ne diyor peki bu duruma?
Kudurdu kudurdu. Ne desin? Normalde bugün boşanacaktı. Şu anda bunu havai fişeklerle kutluyor olacaktı ama yapamadığı için delirdi tabii. Hakim bir ay sonra gelin dedi. Bir ay bir aydır. Delirsin işte. Sürünsün iyice.
Hiç karışmıyorum artık ilişkinize. Nasıl isterseniz. Sen nasıl mutluysan öyle olsun anneciğim.
Canım oğlum benim. E hadi al sen de bir şeyler.
Alayım anneciğim, dur.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.